Nevşehir Belediyesi meclis toplantısında bu şehrin meclis üyeleri kendi evlatlarına nasıl sahip çıktığını 25 yıl sonra ortaya koymuştur. Bugün Borsa Kavşağı'nın ismi Abdullah Çatlı Meydanı olarak değiştirilmiştir. Bu şehrin insanlarına da buradan sesleniyorum. Sizin duyarlılığınıza, sizin hassasiyetinize, sizin beklentinize uygun şekilde tavır alan belediye başkanına ve meclis üyesine sahip çıkmak da sizin göreviniz.
Az önce Twitter'dan hak ettiğimizi yazmaya çalışarak yayınladım Türkiye çapında. Kısaca onu okuyayım, söyleyeceklerim var. Olması gereken oldu. Nevşehir'de Borsa Kavşağı olarak bilinen yerin adı Abdullah Çatlı Meydanı oldu. Daha önceki belediye başkanlarının yapmadığı, yapamadığı bir kahraman adının bulvara verilme olayını Nevşehir Belediye Başkanı Sayın Rasim Arı büyük yüreklilik göstererek gerçekleştirmiştir. Bugün gerçekten tarihe not düşülecek bir gün. 5 Haziran, kimse unutmasın bunu. 28 senedir beklediğimiz cevabı bugün aldık.